Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars'a devam ediyoruz. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz, tanıtım videosunu çekmiştik. Şimdi de tüm haritaları ayıracağız. Yalnız arkadaşlar burada kuşatma ve ödül avı eksik. Onları da başka bir gün yaparız artık. Arkadaşlar yalnız şampiyonluk mücadelesi ve büyük oyun gelince onları da test edeceğiz. Ve 10.000 kupa aldığında Stu'yu alırken video çekeceğiz arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar ben 7000 kupaydım ilk gördüğünüzde. Emza aldım.
Here and follow me.
Hatta kostümünü de aldım. 8260 kupadan devam ediyorum. Tüm haritalardan önce tek hesaplaşmadan başlayalım. Benim en sevdiğim harita tek hesaplaşma. Çifti deneyeceğiz arkadaşlar. Bu nasıl harita lan? Ben bu haritada bir şey yapamam. Surge'ün yakıştığı harita değilmiş. Oğlum bir dahakine haritalara bakacağım hep nasıl harita varmış diye geberdik ya. Evet arkadaşlar tek hesaplaşma başarısız. Öyle bir mod varmış ki. Ama arkadaşlar size modu gösteremedim ben, o yüzden maalesef ki devam. Tamam yok.
I'm a cool cat.
Mod böyle Ben bu haritayı nasıl yeneyim? Kafam karıştı lan. Darmadağın bir haritaymış. 2 3 2 kupamız da gitti. İşte Surge zor mermisi oluyor. Bibi ile oynayacağım. Hemen kaçayım.
Somebody order a knuckle sandwich?
Oğlum çok güzel karakter var ya. Tik ne oğlum? Tek iki vuruşluk karakter. Gel lan. Yükü niye zor alıyorsun? Hala iki vuruş. Al. Al. Bye. Bye bye. Arkadaşlar bu ne? Haritayı bir göstermiyor bize.
Tough as nails, hard as a rock.
Beni de bulalıyor. Arkadaşlar bunun aksesuarları da oluyor. Dale'ın da aksesuarları da oluyor. İkisi de 8 seviye ve full aksesuarları var. Başka aksesuar açmayacağım. Direkt ben şu yükleri toplayayım falan filan. Haritayı size göstereyim. Böyle gaz var, taya var. Buraya tam taya yakışır. Şimdi gaza canım gidecek. Gitmedi. Boşuna koymuşlar. Çünkü giderdi aslında arkadaşlar da hızlı mesela buradan gitsem gider.
Janet bizde, sen bizde ne varsın? Janet'ı bizde seç. O çölde bir El Primo'nun saklandığını herkes biliyor. Merhaba El Primo. Gel birlikte kapışalım. Kapışıyorum da ayağını. Çüş. Neyse ki ölmedik. Arkadaşlar harita böyle bir harita işte. Geziyoruz haritayı. Niye ben daha önceden bunu seçmedim? Ne güzel. Haritaya bak ya. Oğlum be. Nereden çıkacağım? Aa kaç kaç. Kaçamadım. 5 kupa. Arkadaşlar sanırım savaş kutusu geliyor. 5 kupamı kazandık, bir kupamı. 5 kupa gelmesi lazımdı. Bir kupa gelmiş. Niye? Neyse. Aa, gizem modu. Tam buna 8 bit yakışır. Arkadaşlar gizem modunun ne olduğunu göreceksiniz. Haritaya bakmayı unuttum. Şimdi nasıl bir harita? Arkadaşlar sıcak bölgeymiş. Yalnız bu gerçek sıcak bölge değil. Biz size en iyisi gerçek sıcak bölgeyi göstermemiz lazım. Aa, ay vay. Yalnız bu haritada hepiniz zırhlıyorsunuz. 8 bit ondan seçtim. 8 bit ise ayı gibi güçlü oluyor arkadaşlar. Ayı var kadar. Ayı var. Ah! Oy, o da öldü. Arkadaşlar kaç kez? Oğlum ben gizem modunu ne olduğunu aga be, kaç kupa? Of, 4 kupa çok fazla. Arkadaşlar avcı.
Arkadaşlar avcılara şimdi şey yapmayacağım. Şimdi göstermeyeceğim. Tüm haritayı gezeceğiz ama avcıları göstermeyeceğim. Ya da büyük oyun ve şampiyonluk gelince avcıları oynayacağız. Savaş topu. Bibi. Ya da El Primo alayım.
Buenas noches.
Bibi bir seviye. El Primo 6 seviye. El Primo da daha fazla vuruyor. Bir de canı daha çok El Primo.
El Primo.
Oğlum 6 seviyede 7500 can var.
The show must go.
Aa, öldürdüm. Götür götür götür. Al.
Me muero.
Oğlum topu uzaklaştırdım henüz. Yok. Neyse ki. Top kırmızı takımda lan. Siz hiç merak etmeyin. Ya koymayın ya. İşte al gol yedik. Ne? Neyse. Arkadaşlar gol yiyeceğiz. Çalda saklana saklana giden ben. Hayır oradan gitme.
The show must.
Abicim oradan değil lütfen. Abicim. Lan. Hayır ben olmazsam bu takım bir şey yapamaz. Aynen yaparlarmış. Oğlum hiç gol yemiyoruz. Aa ben öldüm. Tut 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 tut. Lan golü niye tutmuyorsunuz? Lan. Oğlum hiçbir savaş kazanamayacağız bu lan. Ay ay ay. Öldürdüm.
Buenas noches.
Yapma. Kaleye gol atma şaka ne?
El Primo. The show must.
Ay. Ay öldük. Oy oy. Git Ems. Topu başka bir yere at. Emza'ya kaleye getirme topu. Ems at artık bir yere topu ya sana.
Sin dolor no hay gloria.
Ama atacağım uzak yere atacaktım topu. Atamadım ya.
El Primo.
Kaç dakika olmuş video? Yuh. Arkadaşlar sıcak bölgeye gizli modda oynadığımız için. Vaa! Gol attık. Bir dakika lan nasıl oldu? El Primo! Aa! <laughs> Öldüydüm. At. Oğlum gelseniz de alayım. Bitti biz kazandık. Bitti kazandık. Evet kazandık.
Oha 256 veriyor. Neyse oynam yapmayacağız şimdi artık. Hemen çok hızlı oynamamız lazım. Yok arkadaşlar. Elmas kapacıyı çok hızlı. Kim seçsem? Seç gitsin bebeğim. Prima'yı mı seçelim? Çık çık Prima'yı seç.
Primo!
Elması toplayacağım. Gel gel. Ay, geberdik. Ama elması bir tane bir elmaslık. Şimdi Allah bir bir. Bir mücadele gidiyor arkadaşlar şu an. Oraya elmas olan kazanıyor yalnız. Bana vuramazsınız. Merhaba. Çakala bakla. Kapını ölseydi keşke oğlum. Oğlum bir şey yapamıyoruz. Neyse ki ben hızlı koşuyorum. Yani bir seçsem daha hızlı koşardınız. Lan olmaz. Ben ölemem. Size iki yıldız olduk. 3 yıldız. Geçtik. Hadi al onu. Aldım. 3 yıldız biz geçtik arkadaşlar. Ağzını kırayım. Ağzını kırayım. <laughs> Aldım. 4 elması da ben aldım. Çok iyi. Müküz. Müküm. Çok iyi. Hani şu elmasımızı verin lan bize. Onların... Hayır ben ölmem. Vallahi geçeyim. Bey. Ölmemem lazımdı. Penny. Penny'de bir elmas var. Lan kek ne işe yarıyor? Hadi şey öldü. Ya sanki. Aga be ölmedi. Canatı öldü herhalde. Maç bitti.
For pain and for glory!
Son maça geldik. Sıcak bölge burada oldu Gizem adında. Gizim ne? Gizem. Oğlum en iyi Squeak gider ha. En knockout'ı en iyi Squeak gider arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Kuyova bak. Bana kuyov çıkmadı hiç. Neden? Neyse devam. Hayır hayır hayır.
Yalnız arkadaşlar bu son tanıtım videomuz, tamam mı? Bu da modlar tanıtım videosu. Öbür videoda artık normal biraz sonra. Öbür videoda tanıtım olmayacak. Çünkü şu anda tam tanıtmadım. Modları tanıtamadığım için. Uf uf. Bak herkes Squeak. Squeak dolu. Bebek Squeak'ler. Tek ben mi kalmışım? Kral biraz iyi oyna. Efsane misin lan? Sen de ne gülüyorsun? Gülme lan. Ha, ben de güldüm. Al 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 al. Yap yap. Merhaba Sprout. Aldım Sprout. İşte Squeak'in faydaları. Al sana fayda. Lan iş. Oo! Turu kazandık. Yalnız arkadaşlar bir son maç. Bundan sonra video bitiyor zaten. Bu turu kim kazanırsa o alır. Bir dakika sürmez inşallah maç. Ay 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 ay. Öldük. Neden? Ölsene kral. Hayır. Arkadaşlar bu maç bitene kadar ben... Arkadaşlar turu kaybettik. Neden? Neden? Arkadaşlar tüm haritayı tanıttık. Video uzun sürdü bayağı bir 14 dakikalık sürdü. Bunu sıcak bölgeyi tanıtmayacağım. Çünkü onu tanıttık. Bunu oynamayacağız. Onu da bir bölümde oynarız. Şaka şaka. 5 öbür bölümden sonraki bölümde oynarız. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın. Bay bay. Böyle bitmez oyun. Arkadaşlar. Bay bay.